Cumhurbaşkanı ve AKP Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'yi Cumhurbaşkanlığında kabul etti. Cumhurbaşkanlığı görüşmeye ilişkin fotoğrafları, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'yi Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde kabul etti açıklamasıyla sosyal medya hesabında yayınladı. Yaklaşık 45 dakika süren görüşme sonrasında Cumhurbaşkanı Erdoğan, doğum günü 1 Ocak'ta olan MHP liderine üzerinde 3 hilal figürü bulunan doğum günü pastası ikram etti. Bahçeli pastayı kestikten sonra teşekkür etti. Erdoğan kapıda karşıladığı Bahçeli'ye "Doğum gününüz kutlu olsun, Rabbim daha nice yıllara sağlıklı sıhhatle kavuştursun." dedi. Bahçeli pasta kesilirken "Ne kadar daha gençleştik?" diye soran Erdoğan'a "Bu sene 75 olduk efendim" karşılığını verdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan da "Maşallah." dedi. Erdoğan, Bahçeli'nin 1 Ocak'taki doğum gününü üzerinde 3 hilal bulunan bir pastayla kutladı.